Evet değerli öğrenciler, bu videomuzda da süre ile alakalı işlemlerimizi gerçekleştireceğiz şimdi. Bu şekilde bırakırsak kimin kazanacağını tam olarak belirleyemediğimize göre bir süre verelim. Bu sürenin sonunda kimin skoru daha fazlaysa, kırmızı oyuncu mu mavi oyuncu mu, ona göre kazananı belirleyelim. Şimdi arkadaşlar burada hemen bir tane süre değişkeni oluşturuyoruz. Süre değişkenimizi oluşturalım. Onu da şu şekilde ekranın en üst orta kısmına alıyorum. Geniş görünüm yapıyorum yine. Evet. Tıklandığında diyorum burada yine. Sürem ilk başta kaç olacak? Onu burada belirleyeyim. İşte 20 saniye mi olacak? 30 saniye mi? 20 saniye yapalım. Süreyi burada birer saniye birer saniye şeklinde azaltacağız. Sürekli tekrarla. Süreyi ne yapıyorduk? 1 saniye azaltmak için süreyi eksi 1 kadar değiştir diyorduk. Ama bu şekilde yaptığımızda gerçek bir kronometre olmuyordu arkadaşlar. Bakın yani geçen süre 1-2 saniye ama eksi 14.000'e geldik. Bunu bu şekilde gösterebilmek için ekranda 1 saniye bekle sonra bir azalt, 1 saniye bekle bir azalt şeklinde yapmamız gerekiyordu. Evet, bu şekilde yaptık. Ama bu süre sıfıra geldiğinde ne olacak? Eğer diyeceğiz. Eğer süre sıfır olursa, süre eşittir sıfır olursa, sıfır olduğunda kimin skoru fazla ona bakmamız lazım bizim. Kırmızı mı mavi mi? Bunu belirlememiz lazım. Hemen orada eğer değilse bloğunu yine eğerin içine koyarak eğer süre sıfır ise ve eğer bakın tekrar eğerin içinde bir eğer daha var. Eğerin içinde bir eğer daha koyduk. Burada puanlarını kıyaslayacağız. Kırmızı oyuncunun puanı, yani kırmızı skor mavi skordan büyük ise, biliyorsunuz bizim burada dekorlarımızda işte ne vardı? Kırmızı oyuncu kazandı, mavi oyuncu kazandı, işte dostluk kazandı şeklinde dekorlarımız vardı. Burada bu işlemi yapacağız. Kırmızı skor mavi skordan büyük ise ne yapacağız? Dekoru değiştireceğiz. Dekor kırmızı kazandı. Değilse zaten bu sefer mavi skor kırmızı skordan fazladır. O zaman dekor mavi kazandı diyerek ekrana kimin kazandığını sahnelerimizi değiştirerek bunu belirteceğiz. Tabi burada bir de eşitlik durumu da var. İkisi eşit de olabilir. Bunun için Bir tane daha eğer de koyabilirsiniz. Eğer, yani bunu da kontrol edebilirsiniz. Bunu eğer değilse ile kontrol ettim bakın. Eşittir'i kullanabilirsiniz burada. Kırmızı skor mavi skora eşit ise dostluk kazandı bu sefer diye dekorumuz çıkacak. Görünümden dekor dostluk dekoruna geç. Tabi eşit olma durumu da var yani. Berabere de bitebilir maç. Ve arkadaşlar durdur tümü diyeceğiz artık. Yani artık bunu oynatmamıza gerek yok. Durdur tümüyü de şuraya koyarak her şeyi durduruyorum. Burada tabi topu da gizleyebiliriz. Top gözükmesin ekranda artık. Şuralara topu gizleme ile alakalı kodlarımızı da ekleyelim. Şimdi bir daha deneyelim. Evet. Bakalım. Evet. Bakın 1-0 1-1 oldu. 2-0 3-1 mavi önde. Evet. Süremiz bitmek üzere. Mavi bayağı farkı açtı arkadaşlar. Evet, mavi oyuncu kazandı diyor gördüğünüz üzere. Bu şekilde ve topumuz da gizleniyor. Mesela bir kez daha başlatalım. Berabere bitirebilir miyiz? Bir berabere bitirme durumunu kontrol edelim. Maalesef berabere de bitirmemiz mümkün olmuyor. Top biraz hızlı arkadaşlar. Topun hızını azaltabiliriz burada. Topa oyuncular bakın orta sahadan başlıyor top ama yetişemiyoruz yani. Topun hızını azaltalım biraz. 10 adım değil de bunu 8 yapalım mesela. Evet, bir daha bakalım. Evet, mavi birkaç tane gol atsın arkadaşlar. Berabere bitirelim. Evet, şu anda 2-2 gol yememesi lazım kimsenin. Evet. Bakın arkadaşlar, berabere bittiğinde de dostluk kazandı yazdı. Bu şekilde güzel bir projemizi da bitirmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu şekilde bir daha kodları şöyle size de göstereyim. Bu biliyorsunuz futbol topumuzun kodları oldu. Kırmızı oyuncumuzun kodları ve mavi oyuncumuzun kodları. Evet, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. İyi çalışmalar, iyi günler.